Merhaba arkadaşlar, Minecraft Tek Komut Bloğu ile neler yapabiliriz serimizin yepyeni bölümünde karşınızdayım. Bu seriye like'lar azaldığı için fazla gelmiyor arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Ne kadar like o kadar daha çok tek komut bloğu. Ve yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Şunu çektiği bir arkadaş da demiş abi CaptainSparklez var dedi. CaptainSparklez çek dedi. Bu arada thumbnail'i yaptıysam kendim yapmışımdır arkadaşlar. Makineyi kuruyorsunuz. Hemen hemen şu makineyi ben bir iptal edeyim. Önceden kurduğum bir makine vardı benim. Onu bir iptal edeyim ben. Arkadan iptal ediliyor. Nerede? Ah, remove. Makineyi sildik gördüğünüz gibi. Give kullanıcı isminiz Minecraft. Hemen command bloğunuzu alıyoruz arkadaşlar. Şunu da şuraya koyuyorsunuz. Hemen kodu açıklamada bulabilirsiniz arkadaşlar. Heh. Yapılacak ve çok yorgunum şu an abi. Yapılacak, bayağı bir uzun sürecek bu. Türk pelerini CaptainSparklez <laughs> yapacağız bugün size. Türk pelerini. Yanımda Ahmet var bu arada, onu demeyi unuttum. Ama yalnız Skype'te değil. Ha. Dread Engineer yapmış. Açıklama şuradan tıklayarak C evet derseniz kanalıma ulaşabilirsiniz. Burası bittiğine göre hemen envanterden Nether tuğlası, Nether taşı, Nether tuğlası çiti, merdiveni, çakmak, su ve kazan alıyorsunuz. Toprakta değil de burada bir deneyeceğim arkadaşlar. Ya da toprakta deneyeyim ben. Buraya geldiniz. Bir dakika biraz daha gideyim. Ama çok uzakta durmuyor. Buraya geldiniz değil mi? Bir tane kazıyorsunuz. Ha, iki tane. Böyle. Ay, burayı yakıyorsunuz. Sonra huni var kazan. Böyle. Aynı bu şekilde olacak arkadaşlar. Böyle dört tarafını, sadece bu taraflarını şey yapıyorsunuz. Şu şekilde. Şu şekilde, bu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Burayı da bu şekilde yapıyorsunuz. Buraları da kırpıyorsunuz. Ay, şunu da şöyle ha. Buraları da kırpıyorsunuz ve tuğlası ne? Tuğlası basamağıyla yapıyorsunuz. Koyuyorsunuz basamağı da böyle. Evet. Sonra buraları da yapıyorsunuz arkadaşlar. Buraları kırıyorsunuz. Gördüğünüz gibi şurada birleştireyim ben. Ha. Bu sefer yine şundan, gördüğünüz gibi şundan böyle yapıyorsunuz. Böyle bir şey yapıyorsunuz. Yaptık değil mi? Evet, şimdi yaptıysak arkadaşlar, çakmakla yaktık onu da. Ha. Suyu şöyle dolduruyorsunuz. Game Mode 0'a geçiyorsunuz. Şuraya bir denk gel. Ha, pardon pardon, ben şeyi unuttum. Evet, arkadaş fısıldadı. Bu çiti boşa almadık. Çiti şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Şuralara, köşelere gelmeyecek şekilde yukarıdan da göstereceğim bir dakika. Ha, şu şekilde şu köşelere. Oha lan, nasıl kırptı oradan? Kırdı ha. Böyle yapıyorsunuz. Game Mode 0'a geçiyorsunuz ve buraya çıkıyorsunuz.
Evet, karanlık oldu gece gördüğünüz gibi. Şunları ben atayım. Evet, güzel bir gösteri bir şey var burada. Havai fişek gösterisi falan var. Göreceksiniz şimdi. Güzel yapmış, güzel kodlamış yani. İzleyelim. Evet. Şu an kendimi gösteriyorum. Biraz müzikleri tabii kapattıktan sonra. Şu an kendimi gösteriyorum arkadaşlar. Are you ready? Ve arkamız bu şekilde. Kaptan Sparklez'in dış pelerini bu var böyle. Arkamızda Türk pelerini var. Yani Türk Kaptan Sparklez'in yüzünü görüyorsunuz. CaptainSparklez. Evet, en sevdiğim YouTuber'lardan biri. Pelerinle onunla zıplayan bir Sparklez var şu an. XP'ler her geçen gün artıyor, her gittikçe artıyor. Ve Game Mode 1 yazıyorsunuz arkadaşlar. Buradan da Snowball yazarak bundan bayağı alalım. Şöyle. Sonra Fireball yazıyorsunuz. Havai işte şunu da alıyorsunuz. Şundan değil de şundan alıyorsunuz. Game Mode 0. Şöyle çok zıplarsanız zıplıyor. Ve gördüğünüz gibi lagda kalıyor bazen. Tabi sizin bilgisayar şeyse bir şey, hop. Allah! Evet, gördüğünüz gibi şöyle dehşet bir şey oluyor. Ve orada yer patlıyor gördüğünüz gibi. Çok yüksekten düşünce şöyle dönünce şöyle bir hareket yapınca, bir dakika. Hop, yere bakınca zıplıyor. Allah. Hop. Ben zıplayamadım. Aha. Power up super hero falan dedi. Aha, zıp. Evet. Ah. Lagda kalıyoruz abi bazen. Dur bir dakika, ben buradan zıplayayım. Abi evet, bazen şu an ben serverda her şey olduğu için herhalde ondan herhalde. Serverda da değilim aslında. <laughs> Evet ha. İkinci <coughs> özelliği domuz var gördüğünüz gibi. Domuza doğru böyle gidiyorsunuz ve domuz havaya uçuyor. Yani hiç kimse size engel olamıyor. Havaya uçtuktan sonra yere düşünce ölüyor otomatik olarak. Sonraki özelliği şöyle yukarı çıkıyorsunuz ve şu. Gördüğünüz gibi yere atmanız lazım bunu. Böyle havaya atarsanız olmuyor. Patladı yine gördüğünüz gibi. Bazen patlıyor yere düşerseniz. Bir dakika. Şöyle yere atıyorsunuz. Mesela şurası bak şöyle. Bak şimdi. Şöyle zıpladın ya. Şöyle zıpladın ya. Bak. Şöyle zıplıyor ha. Hop şöyle birden bakınca şöyle atıyorsunuz. Şöyle harika hareketler, TNT falan patlatıyor bu dehşet vahşet.
Evet, attım mesela. Gördüğünüz gibi. Şöyle artist hareketler, dövüşüyorsunuz ya, şöyle şöyle aşağı şöyle şöyle bir şey yapsanız mesela çok güzel, çok güzel olur. Bu mesela arkadaşlar, bunu ben de bilmiyorum. Bunu ben de bilmiyorum. <laughs> Bunu şey bak mesela, bunu ben de bilmiyorum ama adam koymuş yani şunu alacaksınız diye, bende olmadı yani, sizde olur mu bilmiyorum. Bunu yere atıyorsun arkadaşlar, TNT olarak her yer patlıyor. Yani onu ben de bilmiyorum yani, siz biliyorsanız yaparsanız, gerek de yok zaten bize bu snowball'lar yeter. Evet. Çata! Hava fişek gibi dehşet bir şey veriyor. Mesela hiçbir kimse önümüzde duramıyor. Önünüzde her duranı şu domuzcuktan bir gösterelim. Domuzcuktan hop uçtu ve havada rovaşat. Evet, değişik bir şey oldu. Değişik ne? Dehşet bir şey oluyor yani. Çok güzel bir şey. Bak bura patlamış yine zıpladım diye. Oğlum benden habersiz patlamayın. Dur. Bak laglı abi, ondan ya, bak ondan. Bak sen bana nasıl vurursun? Uç lan. Düş lan. Çat. Allah. Patladı. Neyse. Bir dakika, şuna bir deneyeceğim. Çatat. Al. Al. Allah al. Bitirdim mi? Evet, uçtu gördüğünüz gibi. Denizde mesela, denize şuraya düşelim. Pat, biz öleceğiz ama çaktırmayın. Bloklardan arkadaşlar boşluğa bakın mesela şöyle gidiyor ya. Uçuyorsunuz yani. Ben de lag olduğu için fazla gösteremiyorum. Kusura bakmayın lagdan dolayı da. CaptainSparklez yaptık işte gördüğünüz gibi. Harika oldu. Hemen şöyle bir fotoğraf alalım. Dur mesela şöyle bir gidelim. CaptainSparklez oğlum boru mu lan? Dur. Ha, şöyle bir fotoğraf alalım. CaptainSparklez gururla sunar arkadaşlar. En sevdiğim YouTuber'lardan da bir tanesi. Görüyorsunuz ya özellikle. <laughs> La ne diyorum ben? Bir dakika hemen şu videonun da yerini bulayım arkadaşlar. Dediğim gibi CaptainSparklez yaptık biz. Siz de açıklamadaki linke tıklayarak Planet Minecraft'tan ya indir vardır ya da kod vardır. Bir şekilde bulursunuz siz, ben inanıyorum. Tam değil de kendim yapmaya çalışacağım, dandik bir şey yapsam da. Başka bir şey demiyorum ben yani, başka ne diyebilirim ki? Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.